Çekil Melis, gideceğim.
Bana bak bana. Bana bak diyorum. Ya sen yine niye geldin ya? Yani neden bu eve geldin? Yine neden Ege'nin yanında soluğu aldın?
Parmağına bakmaya gelmiş haspam.
Bahanem bitmiyor değil mi? Yani Ege'yi görmek için her türlü bahaneyi uyduruyorsun.
Ege olduğu için değil Melis. Ege'nin parmağı benim yüzümden yaralandı. Başka birinin de canı benim yüzümden yansaydı onu merak ederdim zaten.
Öyle mi? Senin yüzünden zaten çekmediğimiz acı kalmadı bizim. Senin yüzünden hepimizin canı yanarken sen bizim değil Ege'nin yanındasın öyle mi?
Ya Melis, ya anne, ya yeter artık ya. Size yeter demekten bıktım.
Sen kendine bu kadar mı güvensizsin Melis? Ege'yi elinden alacağım diye ödün kopuyor değil mi?
Ne alakası var ya?
Sizin ilişkiniz pamuk ipliğine bağlıysa benim yapacak hiçbir şeyim yok. Sen önce kendine güvenmesini öğren.
Öyle mi? Canım dur. Ben kendime de Ege'ye de güveniyorum. Ama sizin annenle sütünüz bozuk.
Doğru konuş Melis.
Melis, bak bardağı taşırıyorsun artık. Kendine gel.
Ya tamam tamam Zeynep tamam tamam. İleri gittim kabul. Kusura bakma.
Allah Allah. Ne oldu birdenbire?
Bak kendimi tutamıyorum anladın mı?
Tutacaksın, konuşacağız.
Ya benimle neden konuşuyorsun? Zeynep'le konuşma yeter.
Ay bu kız bu hali boşuna gelmedi.
Ya anne sen bir karışma ya, karışma.
Ay iyi tamam. Ne haliniz varsa görün be. Üf.
Zeynep tamam. Tamam bir saniye bekle.
Ne oldu? Niye bekleyecek?
Konuşmak istiyorum. Yani sakince bir konuşmak istiyorum.
Sakince.
Evet. Evet yemin ederim.
İyi peki tamam Melis. Hadi ne söyleyeceksen söyle sonra gideceğim ben.
Bak, ondan sonra da biz seninle konuşacağız Melis.
Tamam aşkım tamam biz de konuşuruz. Ama sen bir annene mi baksın acaba tansiyonu falan çıktı sanırım.
Tamam ama lütfen sakin ol.
Söz. Bak ben kendimi tutamıyorum anladın mı? Tamam kabul belki senin bir suçun olmayabilir. Ama annen çok ileri gitti. Bak babama kendini acındırdı anladın mı?
Melis, bak ben anneme git buradan dedim. Ben hiç sizin ailenizin dağılmasını ister miyim ya? Hem de benim yüzümden.
Tamam. Tamam, özür dilerim.
Özür mü dilerim dedin sen?
Evet.
Peki, tamam. Özrün kabul edildi.
Harika, tamam. Hadi şimdi git. Bir daha da böyle bahanelerle Ege'yi görmeye çalışıp da bu eve gelme, olur mu?
Huylu huyundan vazgeçmiyor işte. <laughs> Neyse Melis, merak etme. Ben bir daha gelmem.
Hı.
Bu muydu konuşacağın?
Evet.
Değil mi?
Bitti.
Tamam.
Hah, merhaba.
Hani adres?
Adres yok ama seni gönülün yanına götürecek bir şey var.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bak şu giden kız var ya, o gönülün kızı. Seni gönülün yanına götürecek. Al o kızı, istediğini yap.
Kızım.
Hallettim.
İyi günler bacım.
İyi günler.
Bir adres soracaktım da.
Tabii buyurun.
Şurada yazan.
Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun Burak? Bırak beni! Burak!
Gel lan buraya. Sana gel dedim.